Bir başka soruya geçiyorum. Seyircimizin eşi ona rüyasında bol bol Safranbolu lokumu yedirmiş. O afiyet olsun. Ama diyor ki rüyada tatlı yemek diyor güzel yorumlanmadı.
Hı hı.
Ve etrafımdakilere anlattığımda acaba aranızda bir tatsızlık mı yaşanacak demiş.
Hı hı.
O da diyor ki boşanacağız mı yoksa tam tersi kocam bana çok mu aşık?
Hayır, burada yani gözüken bu rüyada ya eşinin ya kendisinin küçük bir rahatsızlık atlatacağını gösteriyor.
Nereden anlıyoruz?
Ya sağlığıyla alakalı küçük bir rahatsızlık atlatacak. Şimdi burada Safranbolu diyor mi?
Evet, Safranbolu lokumu ne de güzel olur ha.
Ha. Safranbolu'yun o boluyu kesersek ne olur? Safra olur. Bize gelen işaretlerde bazen Cenab-ı Allah bazen hüküm, yani hüküm kendisinin olduğu için burada ne yapar? Bazı yerleri bize açık eder. Anlamamız gereken yeri. Sağlığıyla alakalı ya eşi ya kendisinin bir sorun olacak. Başka bir şey yok.